Nasıl?
Sen başlatırsın.
Ee, Herkese günaydın. Aa, Mako'nun mikrofon takmasını bekliyoruz. Günaydın Mako.
Günaydın İrfan, nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Güzel bir haftanın başlangıcı gerçekleştirdik gibi.
Ee, endeksin tarihi zirvesine oldukça yakınız Türk lirası bazında.
Hı hı.
Önümüzdeki günlerde yine her zaman, ya en azından ben işe başladığımdan beri olduğu gibi aa, gündemimiz yoğun.
Hı hı.
O yüzden istersen başlayalım.
<laughs> Olur.
Şimdi Deutsche Bank Türkiye için yumuşak iniş senaryosunu sürdüğünü, enflasyonun kalıcılığının risk oluşturduğunu belirtti. Raporda kur istikrarı için yakın tehdit görülmezken para politikasının beklentilerde temel çip olmayı sürdürdüğünü vurguladı. Yani bunun çevirisi şudur. Her şey yolunda, ekstra bir sıkıntı görmüyoruz.
Her şey yolunda.
Bu enflasyonun kalıcılığının risk oluşturduğunu belirtmesinde zaten şeyin farkında olmakta fayda var. Hani terminal value diyoruz, yani şey, Türkiye'nin uzun vadeli, sonsuz diyeyim, enflasyonu normal olarak gelişmiş ülkelerin bir miktar altında. Amerika hani ya yüzde iki enflasyon Türkiye için uzun vadeli pek de muhtemel değil. Amerika'daki gibi, Almanya'daki gibi.
Ne kadar, yüzde iki mi dedin?
Ya aynen hani şeyden hani aynen normal olarak
Ha, e, değildi. Zaten bizim Merkez Banka'nın hedef yüzde on değil mi?
tabii tabii dokuz mu on mu ya o aralıkta bir şey. Şimdi e, normal olarak o yüzden e, işte Deutsche Bank olsun, Goldman Sachs olsun, oradaki ekonomistler ya ne olursa olsun hani bir gelişmekte olan ülkede yaşamayan biri burayı o kadar iyi analiz edemiyor bence.
E, çok normal.
Aynı aynı çünkü bizim şimdi ekonomi dahi işlerken onların incelediği ekonomiyle bizim incelediğimiz ekonomi aynı şey değil. Onların derslerde gördüğü şeyle biz- bizlerin derslerde gördüğümüz şeyler aynı şeyler değil.
Hı hı.
Ee, o yüzden hani bence oldukça normal herhangi bir veri. A B D İstihdam İstatistikleri Bürosu iki bin yirmi dört yıl tüketici harcamaları verisinin açıklanma tarihini yirmi üç Eylül'den otuz Ekim'e erteledi. Gerekçe olarak da e, veri güncellemesi sonrası ortaya çıkan uyumsuzlukları e, değerlendirmek istediklerini söylediler.
Ya son şeylerden sonra istihdam verilerin acayip büyük miktarda revize edilmesi aşağı yönlü revize edilmesi.
Hı hı.
Bence orada bir tedir tedirginlik var.
Ya benzer bir olay yaşamamak için.
Tabii.
Hı hı. Ee, devam ediyorum.
O.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, A B D ile savunma sanayi işbirliğinin engel ve kısıtlamalardan arınılması gerektiğini vurguladı. yüz milyar dolarlık ticaret hacmi hedefinin korunduğunu belirten Erdoğan, enerji, siber ve uzay alanlarında işbirliği fırsatlarına dikkat çekti. Şimdi aa, benim gözlemleyebildiğim Erdoğan'ın A B D ile sıcak temasta bulunduğu zamanlar, işte gittiği, görüştüğü, alenen iletişimde bulunduğu zamanlar ekstra bir durum olmadıkça piyasa tarafından olumlu olarak fiyatlanıyor.
Ee, öbür yandan e, özellikle A B D ile hani iş yapan ve A B D ile yoğun alakası olan veya işte A B D'deki bir durumdan çok etkilenen şirketler, değil mi? Alenen bir örnek vereyim, Halk Bankası.
Hı hı.
Ee, olumlu bir işte haber niteliği taşıyan bir, bir şey geldiği zaman, öyle diyeyim, oldukça olumlu etkilenebiliyor. Mesela zaten bu işte Erdoğan A B D ile görüşecek haberleri geldiği zaman Halk Bankası tavana çok yakın e, bir fiyatlama gerçekleştirdi. E, buradaki gündemi yoğun bir şekilde takip etmek lazım. E, bize nasıl bir faydası olur, hangi sektörlerin işine gelir. E, buradan bir trade idea çıkması oldukça olası.
Hı hı.
Ee, Ekonomi Gazetesi'nde konuşan e, Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Bolat, Boeing'le iki yüz elli uçaklık alım için görüşmelerin sürdüğünü belirtti. Ayrıca Bolat, Boeing ve Airbus'un mevcut siparişlere yetişmekte zorlandığını vurguladı. Zaten Covid dönemi sonrasından beri bu e, süregelen bir problem.
Devam ediyor.
Airbus'la Boeing'de siparişlere yetişmekte zorluklar yaşıyorlar. Şimdi e, Bloomberg'e göre Erdoğan, Boeing yolcu uçağı ve Lockheed Martin savaş uçağı alımlarının Türkiye'de on milyar doların üzerinde yerli üretim anlaşmalarıyla dengelenmesini hedefliyor.
Hı hı.
Haberde olası bir uzlaşmanın F otuz beş parça üretiminde daha önce askıya alınan on Türk şirketinin yeniden programa dahil edilmesine zemin hazırlayabileceğini belirtildi. Henüz resmi bir doğrulama yapılmadı. Ama normal şartlar altında hani, e, buradaki gündem bizim lehimize olacak şekilde ilerlerse biz muhtemelen endekste zirveyi görürüz.
Hı hı.
E, çünkü hani dediğim gibi özellikle batıdaki gelişmiş ülkelerle olan sıcak temaslarımız ve Amerika ile olan ilişkilerimiz, e, endeksi doğrudan etkiliyor. Normal olarak ticaretimizi ve ekonomimizi doğrudan etkiliyor çünkü. Ee, o yüzden yani bizim açıkçası önümüzdeki günlerde en yoğun bir şekilde takip edeceğimiz dış gündem aslında bu. Şimdi, e, ekonomik takvime gelirsek yoğun bir gün gibi duruyor ama ve lakin aslında bizim piyasamızı doğrudan etkileyecek veriler bence kısıtlı. E, Almanya'nın, Avrupa bölgesinin ve İngiltere'nin ve Amerika'nın da P M I'ları var.
P M I'de.
E, özellikle Euro ve Almanya P M I'lar bence de bizim ekonomimize daha doğrudan bağlantılı, daha yoğun ticaret yaptığımız için.
Tabii.
Ama İngiltere'de, Amerika'da Türkiye'nin büyük ticaret ortaklıklarından, o yüzden oradaki ekonomik aktivitedeki beklentiler ve gidişat, e, biz doğrudan etkiler.
Hı hı. Tabii Euro bölgesinde bir toparlanma bekleniyor geçen aya kıyasla.
Hı hı.
O olumlu yansıyabilir. Zaten şimdi Euro dolar paritesine baktığımızda bir on sekizlerde seyrediyor. Yani daha da yukarı giderse e, dediğim gibi bizim yani ticaret anlaşmamız var.
Hı hı. A B D'de de sanıyorum tam tersi, e, bir miktar düşüş bekleniyor P M I tarafından.
Düşüş ehem, bir yani aslında hala ellinin üzerinde yani bir expansion bir expansion, büyüme e, verisi gelecek de ama bir yıl türevi <laughs> negatif bir yavaşlama bekleniyor orada ki o da yani negatif bir şey değil ki enflasyonu şey yapacak, biraz kontrol altında tutacak gibi.
Hı hı. Ya tabii tabii zaten. Hı hı. Yani türevi negatif diyelim. Hani aynen türe, türevi negatif. Tabii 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 zaten zaten. Ee, onun dışında özellikle hani Nasdaq S and P yurt dışı tarafını çok bağlayacak, ya bağlama ihtimali olan diyeyim en azından saat beşte F O M C üyesi Bostic bir konuşma gerçekleştirecek. Ee, saat on dokuz otuz beşte de Fed Başkanı Powell'ın bir konuşması olacak.
Tamam.
Şimdi e, kap haberlerine geçmek istiyorum müsaadenle. Açıkçası ya ben mi hani çok fazla yayında bunu söylüyormuş gibi hissediyorum ama haber niteliği çok yüksek olan bir haber gördüğümü sanmıyorum.
Ben ben de okudum, çok da şey gelmedi.
Hı hı. Hani şey söyleyebilirim, Batı Çimento'da İstanbul Portföy bir miktar e, hisse satışı gerçekleştirecekmiş.
Hı hı.
Burada zaten şimdi yanlış bir şey de söylemek istemiyorum ama yanlışım yoksa bir miktar fon çıkışı var. E, Batı Çimento tarafından yatırım fonu çıkışı. Aa, bunun dışında e, Sun Tekstil ile alakalı bağlı ortaklığın e, İzmir Torbalı'daki örgü tesisinde teknoloji ve enerji verimliliği odaklı yatırımlar için bir teşvik belgesi de yedi nokta iki milyon dolara ulaşıp iki bin yirmi yediye kadar, iki bin yirmi yedi Nisan ayına kadar uzatıldığını söyleyebilirim.
Olumlu olabilir.
Olumludur. Ekstra bir etkisi olur mu? Açıkçası sanmıyorum ama takip etmekte fayda var.
Benim gözüme Karsan haberi e, dikkat çekti.
Hı hı.
Türk Traktör e, ile olan anlaşmanın e, feshedildi. Yani iki taraftan karşılıklı olarak. E, finansal sonuçları olumsuz etkilemesi bekle, beklenmiyor ama yine de bugün veya önümüzdeki günlerde Karsan hisse fiyatlarında biraz olumsuz hareket görebiliriz diye tahmin ediyorum ben.
Hı hı. Bu arada Türk Traktör'ün de bir haberi var. O da Karsan'la sözleşmeyi feshetmiş. Ee, o yüzden hani aslında işte Karsan hissesini takip ediyorsak traktör hissesini de takip etmekte fayda var.
<laughs> Çok teşekkürler Irma. Evet, ayrıca şey de var. Yani fabrikayı e, neydi? dokuzar iş günü üretimi ara verecek ama bu şeyin yani bu ne? Stok planlaması kapsamında olduğu için zaten planlanan bir şey.
Hı hı. Şimdi e, öbür yandan açıkçası ben endeksin bu kadar hani işte görece yüksek olup da e, bu kadar çok geri alım, buyback olan dönem hatırlamıyorum. E, oldukça fazla geri alımımız var.
Hı hı.
Ve normalde böyle geri alımlar endeksin işte çok ağır satıldığı günlerde olur. Şimdi e, bu şey açısından olumlu bir şey. Buradan şey diyebiliyoruz. Aa evet endeks gidiyor ama hisse, şirketler hala hisselerin ucuz olduğunu düşünüyor ki almaya devam ediyorlar. E, ama burada şeyde incelemekte fayda var. Şimdi belki de endeksi yukarı çeken e, şirketler daha kısıtlıdır. Sallıyorum şu an hani böyle bir durum olduğunu söylemiyorum.
Hı hı.
Aa, işte X şirketi, Y şirketi, Z şirketi birkaç ağırlığı yüksek şirket endeksi götürüp bazı şirketler geri kaldıysa bu geride kalan şirketler buyback yapıyor da olabilir.
Evet.
E, bu şirketlerin mevcut durumunu ayrı ayrı tabii ki incelemek gerekiyor. Ama ne olursa olsun her zaman özellikle endeks yukarıdayken geri alımların devam etmesi bizim e, ekonomi ya ekonomiden de çok aslında bizim endeksimiz ve e, finansal tarafımız için ve değerli, değerlemelerimiz için oldukça olumlu olduğunu söyleyebilirim.
Olumlu. Hı hı.
Endeksi incelemek ister misin?
İsterim. Ee, şimdi he- hemen şey söyleyeyim. Ee, vadeli endeks yüzde bir negatif.
Negatifteyiz. Hı hı.
Ee, orada bir kar satışın etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü şimdi grafiğe baktığımızda dünkü yükseliş oldukça e, kritik ve pozitifti. Yani zaten gap'le açılış yaptı. Ondan sonra günün en yüksek seviye yakın bir yerde kapanış gerçekleştirdi. E, şimdi önemli olan şu ki bu gap'ı kapatmaması veya kapatırsa da en azından on bir bin üç yüzün altına sarkmaması endeksin. E, bugünkü kar satışta görürüz. E, bir bounce back yapabilir mi?
Hı hı.
E, yani en kötü en kötü on bir bin üç yüz seviyesinden. Onun altını sarkarsa belki on günlük üstel ortalamasını takip etmekte fayda var.
Hı hı.
E, yukarı yönlü hareketlerde ise yani dolar bazında iki yüz pardon, e, iki yüz doksan ve üç yüz dolar direkt açayım.
Doları aç istersen grafik olarak. Hı hı.
Aynen. Ya buradaki gap'ı kapatacağını düşünüyorum. Zaten burada yatay direnç de var. iki yüz doksan dolar seviyesi diyelim. Onun üzerinde ise bence üç yüz dolar e, makul bir hedef olduğunu uzun zamandır söylüyorum şeyde.
Hı hı. Hı hı.
Orta vadede tabii. Ya çünkü T L bazında zaten zirveye yaklaştık. Bundan sonra hangi dirençleri takip etmek e, edeceğiz? Yani bakmak biraz zor oluyor. O yüzden dolar bazında bakmak bence mantıklı.
Hı hı.
E, önerilere bakalım mı?
Bakalım istersen Petkim'le başlayabiliriz.
Petkim'le başlayabiliriz.
Şimdi eee, hani ben eskiden bakardım Petkim. Hani şu an mümkün oldukça sadece mali tarafa bakmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Eee, ama ya açıkçası şimdi e, biz hep şey konuşuruz ya, ekonomi döngüseldir. Dünyanın her yerinde hani e, serbest piyasaya bağlı ekonomiler döngüseldir.
Tabii.
Ve bazı sektörler daha da döngüseldir ve döngüye çok tabidir. Hani e, sallıyorum yine şu an e, BİM'in, Migros'un faaliyetleri döngüye daha az tabidir.
Hı hı.
Çünkü senin sallıyorum bu sene aldığın ekmekle geçen sene aldığın ekmek arasında öyle devasa bir fark olmuyor. Muhtemelen yani sen diyete miyete girmediysen.
<laughs>
Ama e, işte Petkim gibi işte ne bileyim yani şu an Alen'in aklıma direkt şey gelmedi de mesela Materials kısmı var Amerika'da falan. Direkt emtiaya bağlı şirketlerde özellikle e, ekonomideki döngüye e, ve kendi içlerindeki döngüye oldukça tabi olabiliyorlar.
Çok duygusal.
Ve Petkim maalesef ki döngünün hiç de iyi bir tarafında değil bir süredir.
Hı hı.
Şimdi bu ya ben şeyi severim açıkçası.
Zaten anlaşılıyor.
Bir noktada şeyin farkında olmak. Bir noktada döngü biter.
Hı hı.
Her zaman. Ee, yani burada belki her zaman değildir. Hiç e, kapitalizmin bittiğine şahit olmadık. Belki çok farklı şeyler olabiliyordur.
Evet, önemli olan yani kötü döngüsel e, dönemlerde, cyclical dönemlerde batmaması.
Hı hı. Aynen. E, şirket bir şekilde kendini çevirmeye devam edebiliyor. E, hani satış yapabiliyor. Burada bir sıkıntı yok. Ama karlı bir satış yapamıyor. Yani hani sağlıklı bir FAVÖK generate edemiyor. Ee, ya maalesef burada gerçekten ne diyebilirim bilmiyorum. Dediğim gibi hani bir noktada e, daha hani işte etilen nafta makası bakıyoruz mesela Petkim tarafında.
Hı hı.
Buradaki marjlar daha normalleşir, daha e, hani şirketin lehine olacak bir konuma gelir. O zaman Petkim için bu fiyatlar oldukça uygun kalır.
Bir toparlanma gördün mü şu ana kadar? Henüz değil.
Açıkçası şu an değil, hala değil maalesef.
Hala değil.
E, açıkçası bundan bana bir buçuk sene önce sorsaydın ben şey derdim, ha evet bir buçuk sene sonra Petkim daha normal bir vaziyette olur.
Maalesef değil.
Olmadı.
Teknik olarak ama sanıyorum ki kısa vadeli pek de fena bir durumda değil.
Kısa vadeli pek e, fena değil dediğin gibi. Yani biraz da eski e, rakamlara veya grafiğe baktığımızda uzun vadeli ortamların güzel bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Am, özellikle iki yüz günlük ve belki de yüz günlükte takip edebiliriz. E, onların üzerinde seyrediyor. Hatta kısa vadeli ortalamanın üzerinde de seyrediyor. E, dolayısıyla yani dün gap açılışla birlikte hepsini aşmış durumda. Bence ya biraz yakın olabilir ama e, on sekiz on sekiz T L seviyesi bir destek olarak çalışabilir.
Hı hı.
Tekrar bir e, yani düşüş trendi girerse. E, yukarı yönlü hareketlerde ise burada bir Fibo çizmekte bence fayda var.
Fibo.
Fibo yapabilirsem bu galiba. Ha, evet, dün gün içinde zaten orayla e, otuz sekiz nokta iki e, Fibo seviyesi, o da on dokuza yakın bir yerde yere denk geliyor.
Hı hı.
Onun üzerinde tutunabilirse o zaman bence on dokuz elli yirmi T L seviyeleri takip edebiliriz. E, günlük olarak bizim hedef fiyat nedir? on dokuz elli.
on dokuz elli.
on dokuz elli e, sonraki, bir sonraki Fibo.
Hı hı.
Ama tabii dediğim gibi on sekiz seksen T L seviyesi dikkatli takip etmemiz lazım.
Hı hı. Ee, şimdi Vakıfbank'a geçelim.
Bakıp bak.
Vakıfbank'ta yakın zamanda gündemi en çok e, dolduran şeylerden biri Vakıfbank'ın e, varlık fonundaki hisselerin bir miktarının yabancı yatırımcıya satılmasıydı.
Evet.
Şimdi a, ya bence bu şu açıdan e, pozitif bir şey olduğunu söyleyebilirim. Bankalar devletin proksisidir.
Hı hı.
Ekonominin proksisidir ve öbür, yani onu temsil eder tabiri caizse, ve öbür yandan kamu bankaları e, daha da büyük bir proksidir. Çünkü de, yani direkt devletin malı olacak bir şekilde finansal faaliyet yürütüyor.
Hı hı.
Ve e, yabancı yatırımcıların kamu bankalarına bir talep göstermesi Türkiye ekonomisine dair e, olumlu beklentileri olduğunu direkt delalet eder.
Evet.
Bu açıdan Vakıfbank'ın bir miktar ki zaten çok yüksek bir meblağda değildi. E, ve hani oldukça makul yüzde altı gibi bir iskontoyla satıldı.
Hı hı.
Vakıfbank'ın hisselerine olan yurt dışı talep sadece Vakıfbank'la alakalı bir şey değil. Bizim tüm e, şirketlerimiz, endeksimiz ve ülke ekonomimiz için beklentilerin pozitif olmaya devam ettiğini gösteren e, oldukça güzel bir durum diyebilirim.
Evet. Ama maalesef yatırımcılar sadece satış kısmına odaklandı sanki.
Hı hı. Ya normal ama.
Çünkü o gün haber çıktığı gün kaç yüzde kaç düştü?
Hı hı.
Yani bir, büyük bir düşüş yaşandı.
Hı hı.
E, teknik olarak bakabilir miyiz?
Tabii ki.
E, ş- bu ön- önemli bence. O düşüş gün, yani dediğim gibi zaten haber, ben bence de katılıyorum, pozitif bir haber.
E, ki dünkü yükselişin e, işlem hacmi daha da yüksek şeyden e, satış gününe kıyas, kıyasladığımızda.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bence yani orta uzun vadede bu haberin yani pozitifliği grafikte de çıkacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, şey olarak direnç olarak bence yirmi dokuz yetmiş, hadi otuz diyelim, otuz T L seviyesi kısa vadeli direnç olarak çalışabilir. Zaten birkaç gün, birkaç defa e, kırmaya çalışmış o direnci, becerememiş. E, destek konusunda bence yirmi altı, yirmi altı seksen sekiz T L seviyesinde yatay trend bulunuyor. Ee, yoksa biraz daha aşağılarda uzun vadeli ortalamaları var ama oraya kadar oraya kadar yakın zamanda gitmez diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Ee, zaten şimdi bizim bilanço dönemimizde de öyle çok büyük bir zaman kalmadı.
Hı hı.
Belki ona bağlı bir volatilite olur. Ee, önümüzdeki haftada yanlış görmüyorsam aylık bankacılık verileri gelecek.
Evet.
Orada da hani kamu bankaları tarafında zaten hani ziraat var, halk var, vakıf var. Ziraat halka kapalı.
Hı hı.
Ee, gündemi takip ediyor olacağız. Şimdi müşterileri de bilgilendiririz. Vestel'e bakalım. Vestel'in temel tarafında benim çok fazla maalesef anlatabileceğim bir şey yok. Çünkü takip edemiyorum. Sadece yanlışım yoksa tekrar ediyorum. Şunu hatırlıyorum. Ee, biraz grafiği büyütebilir misin?
Tabii ki.
Şirket bir miktar e, borç sebebiyle satış baskısı altında diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Şu an borcun gidişatı hakkında net bir şey hatırlamıyorum. Ee, ama Vestel hani yine mesela Vestel ekonomik döngüden, özellikle Türkiye'nin kendi iç döngüsünden etkilenebilecek bir şirket. Çünkü e, hani faizler senin televizyon alışını etkiler. Veya işte benzer beyaz eşya olur.
Evet.
İşte e,
Ya çok kaba bir şey olabilir ama ne kadar pahalıysa o kadar döngüsel bir ürün. Olmuyor mu?
emin olamadım söylediğin şeyden ama bu, bunun, üze- bunun üzerine biraz düşüneceğim.
Çok ka- fazla mı kaba?
Şimdi aa, <laughs> ama hoşuma gitmedi değil. Şimdi e,
Atıyorum ev, araba. Anladın mı? Neyse, evet.
<laughs> ben bunu düşüneceğim hakikaten. Şimdi e, ne olur faizlerin inişiyle beraber şeyi de hatırlamıyorum açıkçası. Vestel'in borç yükünün ne kadarı değişken faizi, ne kadarı sabit faizi açıkçası bir fikrim yok. Ama normal şartlar altında şirket hem borçlu hem de kendi ekonomik aktivitesi de normal olarak e, paraya ve faize duyarlı. O yüzden önümüzdeki süreçteki o faiz indirim döngüsünden açıkçası ben bir miktar olumlu etkilenmesini, hani şey demiyorum, o en yüksek olduğu eski seviyelerine gelir mi bilmiyorum. Uzmanı değilim, erbabı değilim. Ama sallıyorum şu an şurada iki yüz günlük ortalama görüyoruz kırk yedi lira seviyesinde. Onun üstünde olması gerekir.
Evet.
En azından öyle çok uzun bir vadeden bahsetmiyorum ben. Önümüzdeki sallıyorum bir sene hani minimum yani.
Yani teknik olarak zaten bizim önerimiz teknik e, öneri.
Hı hı, tabii.
E, kırk iki T L seviyesinde hedef fiyat koyduk. Bu yükselen dipler trendin altına tekrardan sarkmadığı sürece bence e, olumlu gözüküyor kısa vadede. E, sadece bu yüz günlüğün olduğu e, kırk nokta altmış T L seviyesini takip etmeye devam edeceğiz. Ee, bir Lightning Round'un Türkçesi var mı? Yıldırım turu yapalım mı?
Yapalım yıldırım turu. Hep BIST otuz cevaplıyoruz. Matriks sorulmuş, bir Matriks bakalım mı?
<laughs> Matrix, okey.
Şimdi Matriks'in şuyu güzel. Ee, bazı ürünler vardır. Kullandığın zaman yeni bir ürüne geçmen oldukça zordur.
Aha.
Matriks bu açıdan elindeki müşteriyi kolay kolay kaybedebilen bir şirket değil ve tekel olmasa dahi hani tekele oldukça yakın. Özellikle bizim sermaye piyasalarımızdaki faaliyetler, yani aracı kurumlar iyi gittikçe Matriks de bir noktada iyiye gider.
Oligopol. Hı hı. Haklısın, evet.
Hı hı.
Evet, öyle oluyor.
Ama technically hani sen ne düşünürsün bilmiyorum.
Ya technically yukarı yönlü hareketi devam ettiriyor. Hacim tarafından da destek var. on günlük veya yirmi bir günlük üstel ortalamanın altında zarar kes çalıştırarak tutulabilir.
Hı hı. Tamamdır.
Yeah.
Kısa vadeli BİM sormuşlar, istersen sadece teknik bakalım. Zaten neredeyse her yayında ben temel tarafından konuşmaya çalışıyorum.
Sadece kısa vadeli beş yüz kırk e, direncini dün aşmış durumda. Altın sarkmadığı sürece okey, altın sarkarsa beş yüz otuz T L seviyesini takip ediyor olacağız.
Hı hı.
Yukarı yönlü hareketlerdeki bu düşüş trendi de kırmış durumda şu an.
Hı hı.
Yukarı yönlü harekette ise e, beş yüz altmış beş yüz yetmiş yedi T L seviyeleri takip edebiliriz.
Hı hı.
Çok şey yapsak. Aynen. Bu düşüş trendinin üzerinde kalıcılık sağlıyor.
Hı hı. Son olarak bir de Ray Sigorta bakalım mı? Yine temel bir şey demeyeyim, benim en az takip ettiğim sigorta şirket çünkü yanlış bir şey söylemiş olmak istemem.
Okey. Ortalamaların altında seyrediyor.
Hı hı.
Ee, iki yüz kırk altının altına sarkarsa biraz daha derin satış görebiliriz. iki yüz yirmilere kadar.
Hı hı.
Yukarı yönlü harekette ise e, üç yüz T L seviyesini takip edebiliriz. Zaten iki yüz günlük üstel ortalaması orada ve yatay trend de orada.
Hı hı.
Ee, yatırımcı olsam, yani ya da trader olsam daha doğrusu iki yüz kırk yedilerde belki bir alım fırsat, yakın bir yere zarar kes seviyesi koyarak e, veya kısa vadeli ortalamaların üzerinde seyrediyorsa oradan da alım fırsatı olarak değerlendirilebilir.
Hı hı. Ağzına sağlık Mako. Ee, yayını bitirmeden bakalım mı endeks kaç açmış? İkisi de açtı diye görüyorum sadece ama ne kadar açtığını göremiyorum.
Öyledir.
Eksi sıfır nokta doksan kadar. Ee, Bakalım gün içindeki gündemi, e, Amerika tarafını takip etmek lazım.
Bankalar öncülüğünde
Ee, P M I'leri takip etmek lazım.
P M I'ler.
Bostic'in ve Powell'ın konuşmalarını takip etmek lazım. Ağzına sağlık Mako, tekrardan çok teşekkür ederim.
Senin de. Çok teşekkürler. Hepinize bol kazançlar diliyoruz.
İyi günler dileriz.
PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. A B D hisselerinde sıfır virgül doksan dokuz dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital. Phillip Capital'de gökyüzü bile limit değil. A B D hisselerinde sıfır virgül doksan dokuz dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya.